Merhaba arkadaşlar, Bit Games ekranlarına hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni serimiz olan Girişte Tek Başıma bölüm 1 ile karşınızdayız. Bundan sonra adından da belli olduğu üzere girişte birebir oyunlar oynayacağım. Bu da ilk bölümümüz olacak. Bu serimizin adı da Girişte Tek Başıma bölüm 1. Ohohoho! Adam pro ya. Reis. Gerçekten adam çok şeydi.
Mavi takımda
<laughs> Abi öldüğüm adama bak ya. Kötü bir başlangıç yaptık. Adam bombayla aldı. Ezik gibi oynuyorum aynı. Evet arkadaşlar, bulmuşsun Ezi'yi öldürüyorsun demeyin çünkü tamamen şans bu. Ben bulmadım bu adamı. Adam kendi geldi odama. Ölmeyi göze alarak bir trick shot deneyelim diyeceğim. Oo. Adamın silahı da yani zaten 3 vuruş atınca öldürüyor. O demeye gerek yok yani aslında. Evet, bir vurdu, 90 canım gitti. Ve iki vuruşta alıyor zaten. Abi bu adamda bir şey var. Adam tekli atıyor bana. Sihirli bu adam. <laughs> Yani gerçekten sihirli bu adam. Abi ölmüyor ya. Kral olsam ne olacak? Adam ölmüyor. <laughs> Abi alma şu silah ya. Vurmak için vurmak zorundayım yani. Böyle saçma bir şey mi var? Al. Hayır, bizde şans yok bugün. Evet, keseceğim adamı. Oo, reise bak ya.
Kırmızı takım skorda öne geçti.
Kral öldü. Yaşasın yeni kral. Rakiplere
Adamın bıçağı bile cikis.
Rakiplere ölüm.
Hay adam iki vuruşta alıyor ya. Bir de çöpçüdür Allah bilir de. Yapsın sanki. Alsın. Aldın diyelim. Al, aferin, çok iyi bu.
Rakiplere ölüm. Rakiplere ölüm.
Şuraya pusalım. Adamı kesmeye çalışacağım. Bak bak reise bak ya. Adam çikis ya.
Süper. Rakiplere ölüm. Takım önde.
Evet arkadaşlar. Ve adam beni sonunda öldürdü. <clears throat> Adamsın diyorum.
Rakiplere ölüm.
Abi nerede? Adam nereden geliyor lan bu?
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Ha şuradan.
Tam kafadan. Rakiplere ölüm.
Sadece bir oyun oynayacağım arkadaşlar. Ama sürekli her gün bir şey gelecek. Girişte tek başıma bölümü gelecek.
Tam kafadan. Süper kurt. Rakiplere ölüm. Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Reise bak ya. Almış yine çikiz silahını. Bakalım 84 canım var, adam beni vurabilecek mi? Lan <laughs> öldük. Görüyor musun? Bak bak. Çakala bak.
Kırmızı takım önde.
Maalesef ki o silahı sana kullandırmam. Silah gitti zaten.
Tam kafadan. Savaş kurdu.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Tamam. Kazan.
Adam çıktı oyundan. Zaten amacı benim bu bölümü çekmemin amacı bu, ne zaman çıkacaklar? Genellikle hemen çıkıyorlar böyle ezik arkadaşlarımız. Ezik oldukları için dalga geçmiyorum. Bu şekilde oyundan çıktıkları çarı kötü olabilir, oynamayı beceremiyor olabilir. Neyse arkadaşlar, bu bölümden de diyeceklerimiz bundan ibaretti. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayın. <laughs> Kanalıma abone olmayı unutmayın diyecektim. Kanalıma abone olmayın dedim. Tekrar söylüyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.